Evet arkadaşlar, hazır müsaitken hemen bir video daha çekiyorum. Biliyorsunuz bu notaları tabii ki de böyle yazmamamız lazım ama sizler öğrenin diye ben böyle kısa yoldan hani kopya usulü artık diyeyim yazıyorum. Yani neyden ses çıkıyorsa mutlaka üfleyebilirsiniz. Evet, yapacağımız eser Suzan Suzi eseri. Çok sevilen bir türkü. Hemen bakıyorum. Evet, hikayeye göre bir valinin bir kızı varmış da dillere destanmış. Evet, evlendiği gün köprüden geçirmek icap ettiğinde köprü taburun ağırlığını taşıyamamış, yıkılmış. Bu kız da ölmüş. Bu da orada yakılan bir ağıtmış. Bir hikayeye göre böyle deniyor. Bir hikayeye göre de Dicle'nin kenarındaki Kırklar Dağı'nın arkasında Kırklar ziyareti varmış. Halen de varmış. Çocuğu olmayanlar buraya gelip dilek eder ve adak adarlarmış. Olay böyleyken çocuğu olmayan zengin Süryani bir ailenin kadını gelip dilek dilemiş. Adak adayı vermiş. Neticesinde bir kız çocuk sahibi olmuş ve onun adını da Suzi, <laughs> Suzan koymayı uygun görmüş. Annesi her doğum gününde Suzi'yi süzler, Kırklar ziyaretine götürüp kurban kestirirmiş. Evet, iki tane böyle hikayeleri var. Acaba hangisi gerçekte bilemiyorum. Bu sanırım anonim bir eser. Çok eski zamandan gelmiş sanırım. O yüzden çok fazla da hikayesini bilemiyoruz. Bu şekilde. Eğer gerçekten hangisi sizce, başka kaynaklardan eğer biliyorsanız yine yazabilirsiniz bana. Ben de öğreneyim. Çünkü ben de araştırıyorum zaten. Evet, Suzan Suzi Hüseyin'e bir eser diyoruz. Ben bir kere üfleyip ondan sonra notalarını size göstereyim. Zaten ekranda var. Hemen ekranı durdurup da resmini çekebilirsiniz, alabilirsiniz. Buraya normal notaları yazmıyorum. Yani nota şeklinde yazmıyorum. Çünkü onu okuyamazsınız diye, size kolaylık olsun diye böyle yazmam gerekiyor. Zaten böyle istiyorsunuz. Bunun böyle olduğuna bakmayın. Çok kolay bir eser. Hemen gösteriyorum.
Evet, buradaki fa naturaldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani buradaki fa'lar diyezdi ama bu natural diyorum buna. Yani nasıl yaptım? Hemen gösteriyorum. Fa'yı böyle bastım. Diğerlerinde hepsi fa diyezdi. Fa diyez dediğim ne diyordum ben? Fa'yı inceltmiştik. Yani fa böyleydi. Böyle yaptık. Fa diyez oldu, tamam mı? Zaten Hüseyin'de bu vardır genelde. Aran abiden göstereyim. Hatta yanlış okumayayım, ben de oraya bakayım. Şöyle. Mi, mi, fa, mi, re, mi, re, do, do, re, mi, re, do, si, do, re, do, si, la, la, si, do, si, la, sol, do, do, si, do, re, si, si, do, si, la, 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 re, re, do, re, mi, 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 fa, mi, re, mi, re, do, do, re, mi, re, do, si, do, re, do, si, la, la, si, do, si, la, sol, do, do, si, do, re, si, si, do, si, la, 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 re, mi, fa, sol, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, sol, sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, re, do, do, re, do, re, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, sol, sol, fa, sol, mi, Mi, re, mi, re, do, do, re, do, re. Mi, mi, fa, mi, re, mi, re, do, do, re, mi, re, do, si, do, re, do, si, la, la, si, do, si, la, sol, do, do, si, do, re, si, si, do, si, la, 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 re, do, re, mi, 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 fa, mi, re, mi, re, do, do, re, mi, re, do, si, do, re, do, si, la, la, si, do, si, la, sol, do, do, si, do, re, si, si, do, si, la, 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 la. Ay inşallah görünmüştür. Sesim de kısıldı. <clears throat> İnşallah olmuştur ya. O kadar uğraştım vallahi. Bazı yerlerde böyle biraz takıldım, sendeledim çünkü hiç okumamıştım bunu. Yani çalmış mıydım? Belki bir iki kere bir yerde programda falan çaldıysam çalmışımdır. Onun haricinde böyle ders olarak hiç göstermemiştim. Evet, Suzan Suzi'yi çalmaya çalıştım. Notalarını da okumaya çalıştım. Sesim de kısıldı ama en azından şunun resmini çekin, üfleyin evde. <laughs> Biraz uzun gibi görünüyor ama çok kolay ve tekrarlar var aslında. Yani kolay yapabilirsiniz. İnşallah parmaklarım da görünmüştür. Çünkü ben buradan ekranı göremiyorum. Şu yazıyı düz görebilmeniz için kameranın arkasından çekim yapmış oluyorum. O yüzden nasıl göründüğümü göremiyorum. Evet, Suzan Suzi eserimiz bitti. Kolay gelsin, hoşça kalın.